Victor Osimhen, Galatasaray'ın kalitesinin yükselmesinde çok önemli bir rol sahibi oldu. Özellikle Fenerbahçe, Beşiktaş ve Avrupa Ligi maçlarında çok önemli roller oynadı. Bu maçların kazanılmasında en büyük pay sahiplerinden bir tanesiydi. Victor Osimhen büyük futbolcuydu. Büyük futbolcular büyük maçlarda oynarlar. Victor Osimhen de bu maçların kazanılmasında önemli bir rol sahibiydi. Galatasaray'ın oyuncusu değil Victor Osimhen. Kiralık oyuncu. Galatasaray bu oyuncunun bonservisini almak istiyor. Napoli'ye altmış beş milyon euroluk bir teklif yapıldı. Napoli yetmiş beş milyon euro para istiyor. Devamında ne olur? Devamında orta yol bulunabilir. Galatasaray bu transferi gerçekleştirmesi gerekiyor. Çünkü Icardi'nin sakatlığından sonra Icardi beklenen etkiyi oluşturabilir mi? Icardi eski formuna kavuşabilir mi? Ve devamında Galatasaray Victor Osimhen'i kiralamazsa ve Icardi eski formuna kavuşamazsa Galatasaray'ın forveti kim olacak? Formsuz Batshuayi mi? Tabii ki hayır. Galatasaray'ın Victor Osimhen'i alması gerekiyor. Victor Osimhen'den kesinlikle zarar elde etmezsin. Victor Osimhen'i iki yıl top oynatırsın. Arap kulüplerine tekrardan altmış, altmış beş milyon euroya belki daha fazla paralara satabilirsin. Galatasaray bu transfer yaparsa büyük iş yapmış olur. Ben bu transferin gerçekleşeceğini düşünüyorum. Çünkü altmış beş milyon euroyu veren yetmiş milyon euroyu da verir ve Victor Osimhen'i alır. Belki bu transfer dönemi kapanmadan Victor Osimhen tamamen Galatasaray'ın oyuncusu olabilir.